Bizim usta eleman arıyormuşsun.
Evet Mehmet, eleman arıyorum.
İşte benim ben eleman eleman.
Sen misin?
Evet usta.
Tamam ama kriterlerimiz var.
Neymiş o?
Ustam eleman arıyor musun?
Evet, eleman arıyorum.
Karşımda ustam benim.
Ama kriterlerim var.
Ustam eleman arıyor musun?
Evet, eleman arıyorum.
İşte ustam karşında.
Ama kriterlerim var.
Neymiş, neymiş ki sen dedim ustam.
Eleman arıyor. İşte usta sen eleman mı arıyorsun?
Evet, eleman arıyorum.
Ben eleman olmak istiyorum.
Alın bakalım bu çiğ köfteleri. Sen de al. Sen de al kardeşim. Sen de al canım benim. Üç, başla. E canım benim, sen niye bitirmedin?
Ustam valla ben çiğ köfte yemeyi pek sevmem ama işime gelince yerim valla.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Evet. Aradığım eleman kriteri bu kardeşimiz. İsmi neydi?
Samet.
Samet. Sen gel bakalım Samet öne. Arkadaşlar ben elemanımı buldum. Samet bundan sonra benim has elemanım. Siz gidebilirsiniz.
Usta bizi niye seçmedin? Biz önce bitirdik.
Evet ustam.
Canım benim, sizi eleman olarak alsam ben buraya batırırsınız beni. Siz beni batırırsınız arkadaşlar. Nasıl?